Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kulüp televizyonuna verdiği röportaj başlıklarda bugün yer alan ana haber olarak görünüyor ki Fanatik gazetesi de sayfasında bu habere yer vermiş, 4 kupayı da alabiliriz şeklinde Çağlar'ın açıklamaları. Şöyle detaylarına bakalım haberin. Transferim zor bir süreçti, yorucuydu, özellikle 2,5-3 haftaya yakın sadece mental olarak değil beden olarak da tamamen buraya odaklanmıştım. Başka hiçbir yeri düşünmüyordum, o yüzden benim için biraz zor geçti. Çok tecrübeli isimler var takımımızda. Yaşları ilerlemesine rağmen her antrenmanı %100 yapıyorlar. O yaşta olmalarına rağmen gençlere örnek oluyorlar. Hedeflerimiz büyük. Önümüzde 4 kupa duruyor. Hepsini alabiliriz dedi detaylı bir şekilde. Devam edelim. Takvim Spor sayfasında özellikle transfere yönelik olarak da bir haber var. Onu sizlere seslendireyim. Pape Gueye sürprizi şeklinde başlık atmış gazete. Detaylarına bakalım şimdi haberin. Krunic transferine rağmen Crespo'nun ayrılması, Fred'in sakatlığı, Zayt'ın da form durumunu dikkate alan Fenerbahçe, Marsilya'dan ayrılmak isteyen Gueye için düğmeye bastı demiş gazete. Haberin detaylarında özellikle ara transfer döneminin hızlı takımı Fenerbahçe, Bonucci, Krunic, Çağlar Söyüncü transferlerini yapmıştı. Şimdi önemli bir gelişme daha yaşanıyor demiş gazete ve Crespo'nun ayrılığı, Fred'in uzun süreli sakatlığı, Zayt'ın formu durumu dikkate alındığında Fenerbahçe'de orta saha için bir transfer daha gündeme geldi. Fenerbahçe'nin Fransız ekibi Marsilya'da forma giyen 25 yaşındaki Senegalli orta saha oyuncusu Pape Gueye için transfer harekatı düzenlediği yine haberde iddia edilmiş. Gueye'nin ismi daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Senegalli orta sahanın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bu yüzden Kanarya yarım sezonluk ücret ve sembolik bir kiralama bedeliyle Gueye'yi kadrosuna katmak istiyor. Oyuncu 25 yaşında, 1.89 boyunda ve 17 kez Senegal milli takım formasını giydi. Marsilya ile sorunlar yaşıyor ve bu anlamda oyuncunun kadro dışı olması söz konusu ve takımdan ayrılmak istediği de biliniyor. Asıl mevkisi ön libero, merkez orta sahada da görev yapıyor şeklinde gazete ayrıntılı bir şekilde oyuncuyu özelliklerini anlatmış haberinde. Devam edelim. Yeni yıla müthiş başladı. 2024'ün en iyisi Cengiz Ünder başlığını atmış gazete. Son haftalarda Fenerbahçe'yi adeta sırtlayan Cengiz Ünder attığı 7 golle dünyanın en önemli 15 liginde 2024 yılının en skorer ismi olmayı başardı demiş.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'ye sambacı orta saha ilk teklif yapıldı. Kadrosuna kattığı isimlerle transferin en hareketli takımı olan Fenerbahçe durmak bilmiyor. Devre arasında Bonucci, Krunic ve Çağlar Söyüncü'yü renklerine bağlayan Sarı Lacivertlilerin şimdi de Sao Paulo'da forma giyen 22 yaşındaki Pablo Maia'yı gündemine aldığı ortaya çıktı. Güney Amerika basınına yansıyan haberlere göre Fenerbahçe, menajerler aracılığıyla Sambacı için ilk teklifini sundu. Sarı lacivertlilerin Maia'yı geleceği yatırım olarak gördüğü ve oyuncuyu kaçırmak istemediği belirtilen haberde, Fenerbahçe Pablo Maia için ısrarcı. Sao Paulo onun için yüksek bir bonservis beklentisi içinde. Fenerbahçe bunu karşılamaya hazır gibi gözüküyor ifadelerine yer verildi. 22 yaşında olmasına rağmen Brezilya ekibinde şu ana dek 123 maça çıkan Maia, 7 gol, 3 asistlik performans ortaya koydu. 1 Ocak 2022'de A takıma yükselen Maia, 2 yılda takımın vazgeçilmezlerinden oldu. Piyasa değeri 11 milyon euro olan oyuncunun sözleşmesi Temmuz 2027'de bitiyor. Cengiz Ünder'in kariyer zirvesi. Cengiz Ünder sezon başında 15 milyon euroluk bonservisi nedeniyle kendisini eleştirenleri son dönemdeki performansıyla utandırıyor. Sakatlığı yüzünden bir süre oynayamayan Fenerbahçe'nin 26 yaşındaki sağ kanadı son iki maçta attığı gollerle şampiyonluk yolunda önemli galibiyetlere imza attı. Ankaragücü'nü tek başına yıkarken Antalyaspor karşısında kilidi açan isim oldu. Fenerbahçe'nin en formda ismi olan milli sağ kanat, bu sezon pozisyonu gole çevirme oranında kendini aşarken yükselişiyle Sarı Lacivertlilerin bir numarasına adını yazdırdı. 16 lig maçında rakip kalelere 27 şut çeken başarılı futbolcu, 8'inde ağları buldu. Cengiz, kariyerinin de en iyi seviyesine ulaştı. Altın çağını yaşadığı Fransız ekibi Marsilya'daki %17'lik karnesini de geride bıraktı. Türkiye'nin en üst lig seviyesinde iki takımla fileleri 15 kez sarsan Cengiz, bir gol daha atarsa Fransa kariyerini geçecek. Fenerbahçe'den orta saha atağı Pape Gueye. Ara transfer döneminde Leonardo Bonucci, Krunic ve Çağlar Söyüncü'yü kadrosuna katan Fenerbahçe'de önemli bir gelişme yaşandı. Crespo'nun takımdan ayrılması, Fred'in uzun süreli sakatlığı ve Miha Zajc'ın form durumu dikkate alındığında Fenerbahçe'de orta sahası için bir transfer daha gündeme geldi. Fenerbahçe'nin Fransız ekibi Marsilya'da forma giyen 25 yaşındaki Senegalli orta saha oyuncusu Pape Gueye ile ilgilendiği ortaya çıktı. Pape Gueye'nin ismi daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Senegalli orta sahanın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. 25 yaşında olan Pape Gueye 17 kez Senegal milli takım formasını giydi.
Serdar Aziz'e sürpriz talip. Kış transfer döneminde kadrosuna iki stoper takviyesi yapan Fenerbahçe'de eldeki stoperlerden Serdar Aziz'e sürpriz bir talip çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Birleşik Arap Emirlikleri takımlarından Al Wasl, Fenerbahçe forması giyen Serdar Aziz'e talip oldu. Haberin detaylarında ise Serdar Aziz'in Fenerbahçe ile şampiyon olmak istiyorum diyerek sezon sonunda görüşmek istediği yer aldı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 15 resmi maça çıkan Serdar Aziz bu karşılaşmalarda 1 gol 2 asistlik skor katkısı sağladı. Fenerbahçe'de ideal ikili Çağlar Djiku. Fenerbahçe'de geniş bir savunma kadrosu arasından seçim yapmak zor olsa da teknik direktör İsmail Kartal şu an için ideal ikilisini belirledi. Takımda en çok merak edilen konuların başında stoper ikilisi geliyordu. İlk yarıda yaşanan savunma sıkıntısı ve sakatlıklar sebebiyle yönetim Çağlar Söyüncü ve Leonardo Bonucci hamlesi yaptı. Alexander Djiku ve Rodrigo Becao da geri döndü. Ayrıca kadroda Serdar Aziz de var. Bu kadar geniş bir savunma kadrosu arasından seçim yapmak zor olsa da teknik direktör Kartal şu an için ideal ikilisini belirledi. Çağlar deneyimli teknik adamın ilk tercihi. Zaten maç eksiği olmasına rağmen gelir gelmez oynatması da bunun göstergesi. Diğer bölge içinse Djiku'da karar kıldı. Bonucci'nin tecrübesi ve kalitesine rağmen Djiku'nun hızı ve çabukluğu sebebiyle deneyimli teknik adam bu seçimi yaptı. Fenerbahçe'de Edin Dzeko'ya terapi. Fenerbahçe'de Konyaspor karşısında hat-trick yaptıktan sonra çıktığı 5 maçta gol atamayan Edin Dzeko'nun moralinin bozuk olduğu öğrenildi. Kendini suçlu hisseden Boşnak Yıldız'la İsmail Kartal'ın dün görüşme yaptığı ve moral aşıladığı gelen bilgiler arasında. Edin Dzeko sezon başında bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. 37 yaşındaki forvet bu sezon sarı lacivertli formayla 29 maçta görev yaptı ve 20 gol, 7 asistlik performans sergiledi.